Söylemiştim Adile Hanım.
Siz için. Görün bakın nasıl iyi gelecek.
Hiçbir şey gelmiyor içimden.
Aa, lafımı dinleyin bir. Bunun nasıl bir hal olduğunu benden iyi kim bilecek? Az mı bekledim ben hastane köşelerinde? Bir çaresi bulunuyor Süreyya Hanım. En kötüsü de olsa Allah sabrını veriyor.
Ece nasıl Zeynep?
Dayanmaya çalışıyor. O kadar içime dokundu ki. O minicik kız. Sanki tek başına Naz'ı iyileştirebilirmiş gibi. Süreyya Hanım, eğer Naz toparlanamazsa,
Aa, bari siz yapmayın Zeynep Hanım. Kötü şeyler düşünmeyin.
mümkün olsa teselli edecek tek bir laf bile bulamadım Ece'yi. Naz'ın eşyalarına o minicik elleriyle öyle sevgiyle dokunurken, ağlamamaya çalışırken. Neden geldi bunlar başımıza? Neden?
Siz önce kendiniz iyi olacaksınız ki başkalarına teselli verin. Ece sizi bu halde görürse o ne yapsın çocukcağız?
Biliyorum. Ondan giremiyorum ya yanına. Çanta bekliyor benden ama.
Ben giderim yanına. Siz toparlanın biraz, böyle görmesin sizi. Hadi dediğimi yapın siz.
Adile Hanım haklı Zeynep. Gidip elini yüzünü yıka biraz, kendine gel.
Hadi bakalım. Aç bakayım ağzını.
Artık söyleyecek misin benimle ne konuşacağını?
Şunu ye, sütünü de iç, söyleyeceğim hadi. Hadi. Hop. Hadi kızım, bunu da kendin ye. Al. Zeynep. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi kızım?
Ne kadar çok?
Bildiğin her şeyden, düşünebildiğin her şeyden daha fazla.
Annemden de mi çok?
Tabii, annenden de çok. O yüzden de senin iyiliğini istiyorum. Şimdi beni çok dikkatli dinle. Bazen hem onların hem de kendimizin iyiliği için çok sevdiğimiz insanlardan ayrı kalırız.
Neden? Madem ki çok seviyoruz neden ayrı olalım ki?
Çünkü bazen bilmediğimiz, bilemeyeceğimiz şeyler vardır. Sevdiğimiz insanlar bazen istemeden de olsa bize zarar verir.
Beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi baba?
Ben değil ama annen. Bak, bu seni sevmediği için değil Zeynep.
Olsun, ben annemin gitmesini istemiyorum. Hem ne yaparım ben annesiz? Bize kim bakar, kim yemek yapar?
Belki yeni bir abla gelir yanımıza. Sana çok iyi bakacak, seni çok sevecek yeni bir abla. Zeynep, ha ne dersin?
Hayır. Anne. Benim tek annem sensin. Bırakma beni anne. Bırakma sakın beni. Hep yanımda kalacaksın değil mi?
Eda, İçeri girmeye korkuyor musun?
Bu kadar çok mu belli oluyor?
Kendine olan öfkeni benden çıkartmaya kalkma.
Özür dilerim. Naz'ın durumu hala aynıymış.
Aslında öyle. Her şey belirsiz hala.
Ablam hala kızgın yani bana.
Eda.
Onu suçlayamam ki. Haklı. Ama beni dinlerse, ne kadar pişman olduğumu bir duyarsa. Ne dersin Ateş? Seni kıramaz o. Eğer sen söylersen...
Tamam deneyelim ama.
Yardım et lütfen Ateş.
Naz'dan bir haber var sandım. Ateş nasıl yapacağım ben? Nasıl dayanacağım bu beklemeye?
Birlikte başaracağız Lale.
Abla.
Sen ne yüzle geliyorsun buraya?
Abla haklısın biliyorum ama çok pişmanım.
Pişmanlığın kızımı geri getiriyor mu? Bütün yaşananları geri çeviriyor mu?
Abla ne olur affet beni. Dayanamıyorum buna.
Bir kez olsun yaptıklarının cezasını çekeceksin. Şimdiye kadar üzülme diye, kırılma diye bu kadar uğraştım. Ama benim de bir sınırım var. Beni öldürsen daha iyiydi. Onu bile affederdim ama senin yüzünden yaşadıklarım, bize yaşattıkların...
Yok Eda, git buradan.
Abla lütfen yalvarırım. Lütfen.
Git buradan. Daha fazla sinirlendirme beni. Git yaptıklarınla yüzleş. Bu kez sorumluluktan kaçmana izin vermeyeceğim. Kızım kurtulsa bile sakat kalabilir. Bunun farkında mısın? Git buradan. Yüzünü görmeye dayanamıyorum.
Çok sert davranmadım.
Bunu çoktan hak etti Ateş. Senin bana edecek tek bir lafın kalmadı artık Eda. Sana verebileceğim her şeyi verdim ben. Sadece ablan gibi değil, anne olmaya çalıştım. Arkadaş olmaya çalıştım. Ama sen, bu mu karşılığı? Yüzünü görmeye dayanamıyorum.
Ege Bey, burada beklemenizin bir faydası yok. Gidip biraz dinlenin.
Olmaz. Kızımın yanından ayrılamam.
En ufak bir değişiklik olursa size haber vereceğiz.
Hayır, hayır.
Sizin burada olduğunuzun bile farkında değil ama.
Hayır, biliyor. Onu asla bırakmayacağımı biliyor. Ben gidersem yapayalnız kalır. Çok korkar. Gidemem buradan. Onu tek başına bırakamam ben.
Peki, siz bilirsiniz.
Efendim?
Durumu nasıl? Bir değişiklik var mı Ege?
Yok Zeynep. Aynı.
Ece ile ben Naz'ın eşyalarını topladık. Birazdan orada olacağım.
Peki, tamam.
Sana ne getireyim?
Hiçbir şeye ihtiyacım yok Zeynep.
Tamam. Ben bir şeyler ayarlarım. Ege, Ece de benimle gelmek istiyor ama.
Getirme Zeynep. Ben bile zor dayanıyorum.
Tamam. Birazdan görüşürüz.
Aynıymış.
Hadi kızım git sen, bekletme Ege'yi.
Ege Ece'yi oraya götürmemi istemiyor.
Haklı da.
Ama ben de yalnız bırakmak istemiyorum.
Biz ne güne duruyoruz Zeynep'ciğim? Süreyya Hanım da baban da ben de.